Herkese selamlar dostlarım, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler, haller yerindedir. Şimdi hemen şöyle güzel arabamla mekanımıza geçelim. Kankam bildiğiniz üzere ben genelde hassasiyet videosu çekerken bu şekilde bu araç ve bu kombinle çekmeye çalışıyorum. Şimdi ne alakası var diye soran olursa bilmiyorum ne alakası ama bu şekilde yapmak istiyor canım. O yüzden şimdi öncelikle en çok kullanılan iki tane silah aldım elime. Bir M416, bir M762. Şimdi ne yapacağız bunlarla? Bir sprey atacağız. Bir hassasiyet ayarı deneyeceğiz. Daha önce ben yaptım ama tekrardan size de bir göstereceğim bu şekilde. Ben iPad mini 5'ten oynuyorum. 5 parmak artı jiroskop açık. Şöyle de gösterebilirim. Hani jiroskopla alakalı sıkıntısı olan bir arkadaşım varsa direkt fazla vaktini almayayım diye dedim. Okey. Şimdi şöyle hemen bir M762 ile spreyimize başlayalım. Bu şekilde. Lazer de böyle 2x kullanan yok ama ben yine ayarını yaptım. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. M7'nin zaten bu kadar mermileri bir oyuncuya değdikten sonra çok rahat öldürecektir. Ne oldu? Devam. Şöyle de bir 3x'e çekeyim. Bence gayet iyi. M4 ile sprey atmaya bile gerek yok ama şöyle bir de 4x deneyelim. Ha belki hassasiyetle alakalı merak olanlar varsa tek tek atayım, sıkıntı olmasın diyelim. Şöyle de bir 3x'e çekelim. Şimdi bazı agalarım şunu yapıyor. Şöyle hemen göstereyim. Buraya gelip buradan işte şu bölgeye sprey atıyor. Niye öyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum ama ben de bir sprey atayım. Bir de 3x'e 6x'e çekerekten bir de buradaki ağaca deneyelim.
Zaten 6-7 mermide oyuncu düşecektir. Size vereceğim güzel bir tavsiye var oyun oynarken. Oyunda her zaman sağ kolunuzda oynayın. Yani oyuncu silahı sağ tarafta tuttuğu için oyun oynarken, yani mesela karşınızda örnek veriyorum şurada bir rakip varsa soldan oynamak size yanlış olacak.
Marked a location.
Devamlı sağdan oynayın. Çünkü niye? Pik atıp geri çıkmanız ya da sizin karşının sizi görme olasılığı çok çok az oluyor. O yüzden bu bilgiyi de vermiş olayım. Çünkü bazıları soruyor abi niye küçük küçük pikler ataraktan adam niye sana hasar atamıyor falan diye. Sağdan oynadığım için kankam onu da söylemiş olayım. Şöyle de lafı daha fazla uzatmadan şöyle şunları da yavaş yavaş göstereyim. Şunlar basılı tut da gelişmiş kontrollerim de bu şekilde. Görmek isteyen olursa şöyle yavaş yavaş geçeyim. Grafiklerde renkli de oynuyorum. Düzgünleştirme 4x açık. 2x açık ama 4x de kullanabilirim. Cihaz destekliyor ama kullanmıyorum yani. Öyle bir şeye ihtiyacım olmadığı için kullanmıyorum herhalde. Şurada kontroller. Şuradan mı paylaş diyecektik? Nasıldı? Heh, paylaş. Tamam. Şöyle bir alabilirsiniz kankam. Tamam dedik. Kapattım. Hassasiyete geldim. Buluta yükle diyeyim. Tekrardan bulutta paylaş diyeyim. Şöyle 4 parmak tablet, hatta 5 parmak ama şöyle bunu da kopyala dedim. Gelişmiş ayara geldim. Buradan da tekrardan buluta yükleden yerine nasıl diyeceğiz? Yapılandırmaya kopyala bulut yöntemi. Bulutta paylaş diyeyim. Belki bu gelişmiş ayarı almayabilir. Bunu da bir kopyala paylaş diyeyim. Tamam. Toplamam benim. Şurada da güzel bir ayar var. Mesela şarjör toplama önceliği. Bunu da uzatılmış yaparsanız otomatikman uzatılmış alacaktır. Nişangahım siyah. Crosshair. Bunu da şüphesiz şu rengi kullanıyorum. Dokusal. Burada da çok fazla bir şey yok. Tamam. Anlatacaklarım bu kadardı kankam. Bana like atıp abone olup destek veren herkese çok teşekkür ederim. Gameplay videolarım oluyor. İzliyorsunuz da umarım. Yani onlara da bir like atıp abone olursanız bana çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Let's go.
Baby, let's go.